İzmir Tarım Fuarı'nda ilk stand ziyaretimizi Kayseri'den katılan Türkiye'nin önemli firması, önemli markası Royal İlaç'tayız ve veteriner hekim Erdal Sağbaş ile Royal İlaç'ı konuşacağız. Erdal Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Herhalde yanlış söylemedim. Türkiye'de ciddi anlamda bir dünya markası haline geldi Royal İlaç.
Yani burada şey olmak lazım biraz ne derler, tevazu da göstererekten söylemekte fayda var ama dediğiniz gibi Türkiye'nin lider firmasıyız.
Tevazu.
Aynı zamanda dünyada da rakiplerimize kök söktüren bir firma olmanın da gururunu yaşıyoruz. Bunda bunun en önemli faktörlerinden birisi de Royal'in gerçekten kaliteli ürünlerle sahada bulunması ve bu ürünleri kullanan yetiştiricilerimizin de bunu takdir etmesiyle olan bir olaydır.
Bu takdir Royal İlaç'ın içeriği anlamında mı, kalitesi anlamında mı? Belki birçok sebebi var ama size göre veteriner hekim olarak.
Bu bir süreçtir. Üretim bandından gelip son durak hayvanların kullanıldığı ana kadar kaliteden kesinlikle ödün verilmiyor. Ve Genel Müdürümüz Kenan Bey'in bu konuda gerçekten büyük yatırımları var. Güncel olarak dünya piyasasını takip etmesi, ham madde tedarikinin kaliteli firmalardan yapılması, bu ham maddelerin güzel bir formülasyonla elde edilmesi ve bu formülasyonların günlük olarak, aylık olarak ve yıllık olarak sahada takiplerinin yapılması. Yani ben bir ürün yaptım, sahaya gönderdim, sonuç nedir ne değildir gibilerinden değil, bunların sonuçlarının takip edilmesi, son durak hayvan sahipleri tarafından da bunun değerlendirilip geri feedbacklerinin alınması bizim gelişmemizdeki en büyük faktörlerden birisi diye düşünüyorum. En son <clears throat> yurt dışı pazarına da açıldı Kenan Bey, biliyorsunuz. Almanya'da da üretime başladı. Yani ya şöyle düşünmek lazım. Dünya yetiştiricisinin bir Avrupa imajı vardır. Avrupalı firma imajı vardır. Biz o kategoriye de girdiğimizi düşünüyorum.
Evet, şu anda dünyanın kaç ülkesine ulaşabiliyoruz Erdal Bey?
Yaklaşık 80 ülkeye ihracat yapan bir firmayız. Bütün ürünlerimizi gönderiyoruz. Belki bizim işte kaliteden ödün vermememizin en büyük sebeplerinden birisi de budur. Yani Türk halkı, Türk yetiştiricisi, Türk köylüsü güvenle bu ürünlerimizi kullanabilir. Çünkü aynı ürünü dünyada kullanıyor.
Evet, bu da önemli bir unsur. Siz bir veteriner hekimsiniz. Hani belki biraz şey bir soru, spesifik bir soru olacak ama size göre Royal İlaç'ın hangi ürünü Amiral Köşkü'nde?
Royal ilk kullanım alanı yalama bloklarıyla çıktı, yalama taşlarıyla çıktı. Gerçekten yalama bloklarının en önemli özelliklerinden birisi içeriğinin kaliteli olması ve iklim şartlarına ve ahır şartlarına dayanıklı olması sebebiyle erimeden uzun süre bitene kadar hayvanın önünde kalabilmesi özelliğidir. Üzerinde etiketindeki yazan etken maddelerin hepsi bir fiil içerisine konmaktadır. Bu bir süreçtir tabii. Ondan sonra melaslı yalama kovaları çıktı. Aynı şekilde melaslı yalama kovalarında da kaliteden ödün vermeyerekten bu pazarda da varlığımızı devam ettirdik. Yine premixler, toz premixler, bunlar yoğun olarak kullandırdığımız ürünler. Yetiştirici açısından düşündüğümüzde eğer siz hayvandan bir verim almak istiyorsanız önce vereceksiniz ki karşılığınızı alabilirsiniz hayvandan. Yani bu şekilde devam ediyor. Tabii bu ürünlerden sonra yenilikçi ürünler dediğimiz küçük ürünler, küçük ambalajlar, dirençler, sıvı dirençler yapılmıştır. Bunlar da daha çok veteriner hekimlerin klinik yönlü kullandığı ürünler. Yaklaşık 4-5 yıl önceki Avrupa fuarlarında gözlemlediğim bir şey vardı. Orada da yabancı firmaların bolus olaylarına girdiğini gördük. Bizim de zaten devam eden bir çalışmamız vardı. TÜBİTAK'la olan bir çalışmamız vardı. O çalışma sonlandı. Bolus ürünlerimizi de artık pazara veriyoruz. Yani A'dan Z'ye Türk köylüsünün, Türk yetiştiricisinin bulabileceği bütün ürünleri şu an bünyemizde bulunduruyoruz.
Evet, özellikle klinik çalışmalardan bahsettiniz. Bunda hangi ürünler var? Buzağı ishalleri için vesaire biraz detaya girmek istersek.
Buzağı ishaller için destekleyici bir ürünümüz var. Mesela Rehabilite dediğimiz bir ürünümüz var ki bu yenilikçi bir üründür. Aslında Türk köylüsünün, Türk yetiştiricisinin belki bu konuda biraz daha bilinçlenmesini istediğim noktalardan birisi buzağı yetiştiricinin geleceği demektir. Buzağı ölümlerini bizim minimum seviyeye indirmemiz lazım. Minimum seviyeye indirmeden de ziyade buzağı rahatsızlıklarında mümkün olduğunca en hızlı bir şekilde davranaraktan veteriner hekim arkadaşlarımıza gidilmesi ve buzağının Tedavi ise tedavi, daha ileri tedavi ise tedavisinin hekim tarafından yapılması gerekiyordur. Bu üründeki bundan sonraki gelen kısım ise bizim takviye edici ürünlerimizle hayvanın sanki bu rahatsızlığa yakalanmamış gibi devam etmesi için de Royal'in kaliteli ürünlerini kullanmasını da tavsiye ederiz.
Evet, gelelim fuara. İzmir Fuarı'nın müdavimlerindensiniz. Fuar nasıl geçiyor bugün ikinci günü?
Fuarın bugün ikinci günü. Dün biraz kalabalıktı ama bizim görmek istediğimiz yetiştirici halen yoktu. Bugün biraz kıpırdanma var. Yetiştiriciler de gelmeye başladı. Biz hani istiyoruz ki daha dolu bir şekilde olsun ama biraz herhalde bu sene bugünü ilerleyen saatini ve yarın da görmek gerektiğini düşünüyorum yani.
Gerekir yorumu yapmak için. Evet, inşallah başarılı bir fuar geçirirsiniz Erdal Bey. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Fuarın dolu olmasının en büyük sebeplerinden birisi de yetiştiricinin heyecanlı olması gerekiyor. Heyecanlı olması için de kazanması gerekiyor. Kazanması için de ürünün ciddi fiyatlardan
En azından maliyetin üzerinde kazanması.
maliyetin üzerinde satılması gerekiyor. Yani bu son 2 ayda gerçekten şu an Türk çiftçisi hayvancılıkta bazı düzeltmelerle beraber bir kazancında bir artış meydana geldi. Bizim hani bu umudumuz devamlı böyle olsun. Türk köylüsü yetiştirirse bizler varız. Onlar kazanırsa biz varız. Onların da kazanması için de tüm sektör paydaşlarının bir araya gelip iletişim halinde olup gerçekten bunu kalıcı bir şekilde çözmesini istiyoruz.
Sürdürülebilir hayvancılığın ülkemizde mutlaka uygulanması lazım.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bir gün zarar, bir gün zarar, bir gün kar değil de istikrarlı bir şekilde hem süt fiyatlarının, et fiyatlarının.
Hı? Kesinlikle. Ya aynen. Ama bu sektör paydaşlarının hepsi yemcisi, süt üreticisi, sanayicisi. Çünkü hepsinin kendine göre bir problemi, bir sorunu olabilir. Bunların aynı çatı altında görüşülüp ortak paydada buluşulacağına inanıyorum. Çünkü hepsi zincirin halkası gibi birbirleriyle bağlıdır. Birisi yoksa diğerleri de yok olabiliyor. Bunun da göz ardı edilmemesi gerekiyor bence.
Evet, çok doğru söylediniz. Ağzınıza sağlık efendim. Başarılar diliyoruz. İyi bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Standımızı ziyaret ettiğiniz için, bize bu imkanı tanıdığınız için ben Köy TV ailesine teşekkür ediyorum.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bizler teşekkür ediyoruz. İnşallah daha geniş ortamlarda sizlerin bilgisinden, saha tecrübelerinizden de Köy TV izleyicilerinin de istifade etmesini istiyoruz ve bekliyoruz. Erdal Bey, kolay gelsin efendim. Evet değerli izleyenler, Çok değerli ağabeyimiz Erdal Sağbaş, veteriner hekim. Gerçekten hem sahada konusuna hakim hem de hem alaylı hem mektepli dediğimiz isimlerden bir tanesi. Royal İlaç olarak kendilerine başarılar diliyoruz.